Sana inanıyorum. Sen gir,
O silahına mermi geldi.
Yapacağım ya.
gir abi.
Silahında mermi olmuyor.
Işınlanma yok bunda abi artık.
Mermileriniz geldi. Mermilerinizi masadan alın.
Asansöre girdim.
En üst kata basıyoruz.
Masadan mermini aldın mı?
Hazır mısın Muhammed?
Tahta koyayım mı?
Evet evet.
Yan tarafa.
Şu
Masandan mermini aldın mı? Arkana bak.
şu an odanın içindeyim. Tamam.
Işınlanarak git oraya.
Uf, çok çok çıktı bu asansör gene ya.
Çıkıyor çıkıyor, bekle.
Geri gel.
<laughs>
Burada sürekli yan tarafa dönüyor.
<laughs>
Burada da başka yere gitmene gerek yok.
Yapacağım ya. Kafaya koydum.
Aman abi dikkat et.
Fazla mermi harcama. Kafadan böyle
Düşersin.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Muhammed dengeni sağla, aşağı düşünce canın çok yanıyor.
Anlamıyorsan bırak.
Şu an odanın içindeyim değil mi ben?
Hayır, iyice öktelendesin abi.
Tamam.
Aşağı bak aşağı.
Şu ellerindekileri alayım abi ben.
Al abi.
Sağa sola basarsın, aşağı inersin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağı bak aşağı.
Abi.
Aşağı bak.
Yapacağım ya. Odanın içindeyim şu an ben.
Gelmiyor ya. Masan arkamı doldu.
Bende.
Masana git, masana mermiler geldi. Her dalganın başında mermiler geliyor.
Dur bir dakika deneyeceğim ya.
Her dalganın başında mermiler geliyor size. Nerede kaldı zombi?
Tamam ya, burası oda ya. Bir şey olmaz ya.
Aynen.
Hadi at adımını Muhammed. Bana diyordun ya. Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Abi çok yüksek.
At adımını.
Bir dakika beynimi ikna edeyim.
Etrafta hiç zombi yok mu?
At ilk adımı at, korkma. At ilk adımı.
Yukarıda. Ha, var orada.
At.
Aman.
Kanka yukarıda var. At bir adım. At bir adım.
Abi atamıyorum.
At.
<laughs> Düşeceğim aşağı.
At, at bir adım at. Korkma, bir adım at.
Arkanda tepede zaten.
Atsana.
Tutsun biri beni. <laughs> Dur.
At bir adım.
Bir tutsana, bir daha tut.
Bak gerçekçilik işte. At adımı.
Atlayacağım aşağı. Tut tut, elimi tut. Düşerim.
Kendin atla.
At adım at.
Tamam biri tutsun.
Tam bir adım at, tutacağım elini.
Mermiler geliyor masanın üstüne.
Geliyorlar, geliyorlar.
Bir adım at sadece. Atsana bir adım. Ya öne doğru bir adım at.
Dur sen tut tut. Gözümü kapadım şu an, dur.
Cennet.
At bir adım öne doğru at. At.
Şu elini kablodan çekelim.
Ha siktir ya. Tamam. Şu an ucuna geldim tahtanın.
Tamam.
Aşağı mı attım? Ananı sikeyim. Abi yapma ya. <laughs> Çok korkuyorum. Tut ya.